Domuz buraları karıştırmış, şu bahçeleri. Ufak tefek izleri var ama çok kalabalık sürü izi yok. Şuralardan iz kullanmış.
Köpekler gelse gideyim mi? Nasıl oluyor bu iş?
Biraz yolumuz var orman içi. İyi bir geçit almamız gerekir.
Sorayım dedim, belki yanlış bir şey yapar.
Çünkü çok sık orman.
Sen arabada değil mi?
Domuz anca yanımıza gelince görebiliyoruz.
Demin tarif ediyordu ya buradan abi şapağı al falan o yapsın falan diyor.
Biz yerimizi almamış da köpek salınmıyor. Şimdi burada görüyorum iyi bir azılı.
Çocuğa sordun mu sen hiç koy vermeyeyim diye bize?
Çiftleşme dönemi zaten. Buraları çizmiş bak. İnce işaret bırakmış. Görüyor musun? Şurayı göster.
Böyle bir yere kapak bir yere atacağım. Kapağı
Çok yüksek bir işaret bırakmış. Şuralara bak. Devam edelim. Ekip köpeğe salmak için bizi bekliyor. Kaybettik. Biraz da sessiz gel. Üste çıkmamız gerek. Onun yeri orası. Şu üstteki taşa çıkacağız. Ama buradan sonra çok sessizlik ve koku bırakmadan domuzun kullandığı geçidi değil. Biraz çapraz gidiyoruz. Çok kokumuzu bırakmayalım. Çünkü orman içinde bize çok yaklaşırsa görebiliyoruz ve biliyoruz. Uzaktan görme şansımız yok. Birkaç metreye kadar düşürmemiz lazım onu. Burada bir domuz var ama göremiyoruz. Köpekler daha henüz buraya gelmedi. Domuzun yatak yeri orası. Kuş çok acele uçtu, bir hareket var mı? Köpekler sürüyor şu an. Çok uygunsuz koşuldayız taşın tepesinde. Görüş çok kısıtlı.
Ancak domuzu ayağımızın dibine getirince görebiliyoruz. Önde önde. Takip edin. Bırakma. Sürü sürü. Sürü önümüze geliyor. Bundan daha iyisi olamazdı.
Bakıştık ya.
Neyse buna can çektirmeyelim biz ama.
Ses geliyor. Alt tarafta.
Köpeklere bayağı fark açmışlar. Bu sürü başka, bu başka geldi. Bu sağımdan geldi. Köpeklerin önündeki sürü bu. Biraz önceki köpeksiz gelmişti. Ama dağıldı tabii.
Yukarıda.
Hiç hareket etmeyeceğim. Bir tane vurabildik. Burada hareket ediyorum. Hemen fark etti, geri dönüyor. Gördün mü?
Geliyor. Evet. Bak. Arada. Altta gidiyor. Altta. Evet.
Düştü. Öyle ağaçları yıkarak gidersin. Yıktın ne kadar ağaç var. Ya hep olur böyle ezan okunurken muhakkak bizim videolarda bir <laughs> domuz macerası olur. <laughs> Domuz herhalde ezan sesine odaklanacak. Bunlar beni duymaz diyor ama. O köpeklerin kovduğu azılı geldi buraya. Şimdi gelecek köpekler diye tahmin ediyorum. Çünkü çorağa falan yatmış o sizin tarafta. Vurdum onu. Evet, akşam saati yaklaştı. Avı bitireceğiz bugün. Çok domuz vardı ormanda. Ama kısa sürdü tabii gün. Kış günü. Şimdi az önceki o yanımıza yukarı tırmanan domuzun yanına inelim. Herhalde şurada kalmış o. Giderken ona bakar, oradan aşağı çıkarız meradan. Üzerini kan etmeyin, orada kan olmuş. Asılı kalmış. Diğer domuz da oraya düştü ama bakamayız şimdi. Boş ver. Şu aradan çıkalım.